Aferin kız Deniz. elli birinci ülkende açmışsın şampanyanı. Şöyle kendi başına kutlama yapıyorsun. Aa, hak ettin ama canım ya. Yola başladın. Arjantin'de kapalı kaldın. Neden? Çünkü Covid geldi. Kendi ülken, canın ülken sana kurtarma uçağı gönderdi. bin sekiz yüz dolara. Yok, gerek yok, sağ olun, beni kurtarmayın dedin. Ülken pazarlık yaptı seninle, bin beş yüz dolar dedi bir ay sonra. Yok, sağ olun. Sonra bin dört yüz dolara kadar indi ülken. Siz bedava zannediyordunuz kurtarma uçaklarını, değil mi? Yok. Bak, Covid'de insanlar evde kapalıyken sen Meksika'sıydı, Arjantin'iydi, Amerika'sıydı, fittir fittir gezdin. Tek başına Latin Amerika'nın altını üstüne getiriyorsun. Bence bu şampanyayı hak ediyorsun. Sizler de yanımda olduğunuz için teşekkür ederim.